Söyle bir tanem ismini.
Sare.
Sare'nin kirpiklerini kaşlarına değdireceğiz bugün lifting işlemimizle. Her işin başı nedir?
Besmele.
Besmele. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek L, kirpikler L arkadaşlar. Uzunluğu L. L pedimizin yapıştırıcısını sürüp göze yapıştıracağız. Hiçbir şekilde göze yapıştırıcı sürmeyeceksiniz. Çünkü arındıramazsınız hocam. Biz en dibinden yapıştırıyoruz. Ve bir azıcık, çok değil, gözü oyarcasına değil, çok az baskı yapabiliriz. Zart diye başlatsam ne yapabilirsin ki bastırsam? <laughs> Şimdi dünya güzellerim. Profesyonel olmayan arkadaşlar kaşı, e, pardon, e, kirpik pedinin üzerini üçe bölüp biraz yapıştırıp kaldırıp tarayabilir. Biraz yapıştırıp kaldırıp tarayabilir ama ben bir profesyonel olduğum için tek seferde sürüp tarıyorum. Nasıl tararsanız bir tanesi bile yamuk zikzaklı olmayacak. Gerekirse bir kürdan yardımıyla bir tel bile olsa o lifting yaptığımız kirpi tık diye yukarı almanız lazım. Güzelce kirpiklerimizi yukarı doğru dümdüz bir şekilde taradıktan sonra diğer kirpiğimizi geçiyoruz. Az malzeme, çok malzeme aynı etkiyi gösterir.
Başlat.
Bir numaralı ürünü alıyoruz. Çizgi şeklinde kirpiğin üzerine sürüyoruz. on beş dakika bekletiyoruz. Ee, ama önceliğinde güzel bir streç yapıyoruz. Sonra iki numara, sonra üç numara çekeceğiz onları da. Bak bir tane yedirerek. Gördün mü? Bütün kaş streçle beraber yiyor malzemeyi. on beş dakika kronometremizi başladık. Beklerken dans edebiliriz. Evet arkadaşlar, streçi yukarı doğru kaldırıyoruz. Daha sonrasında bir numaralı solüsyonumuzu temizleyip iki numaralıya geçiyoruz. Yine düz bir şey, düz bir çizgi şeklinde sürüyoruz. Streçle yediriyoruz arkadaşlar iki numaralı solüsyonumuzu da. Şimdi iki numaralı solüsyonumuzu yukarı yukarı doğru temizledikten sonra üç numaraya geçeceğiz. Üçüncü solüsyonumuzu da sürdük. Şimdi hepsini güzelce temizleyip tararken size yakından göstereceğim kirpikleri. Yeterli. Yavaş yavaş çözüyoruz. Çözsek bile o kadar profesyonel bir işlem ki yapışkan olmasına rağmen, bu e, kremin yapışkanlığı olmasına rağmen havada duruyor. Bu da benim işimin cilvesi olsun. Bu da benim profesyonelliğim olsun hayatım. Arkadaşlar gözümüzü açalım. Randevu için Aymira Koçaklı Yaşam Merkezi'ne mesaj atabilirsiniz Instagram'dan.